그때쯤에 넌 날 끝내야 했어. Look up in the sky, it's a bird, it's a plane.
You got it all and that's a hundred. 패킷 중에 내 몫을 원해. Yes, 하지마 어쩔 수 없잖아. I'm right back. On a sweater, back. Plain Jane, hijack, don't like me, then tell me how you like that, like that. Look at you now.
Herkese selam. Bugün Jimin'e İslamofobiklik ile iftira atan kişi hakkında konuşacağız ama öncesinde abone olarak ailemize katılabilir ve emeğim için like atarsan çok sevinirim. Twitter'da daha Müslüman olmayan Müslümanlığı eleştiren ve Asya ırkına karşı ırkçı bir bakış açısı olan birisi Twitter'da şöyle bir yazı paylaşmış. Ben İslamofobi kurbanıyım. iki bin on beş yılında Filipinler'deki konserlerinden birisine katıldığım Jimin tarafından sözlü tacize uğradım. V I P biletlerim vardı, bu yüzden erkeklerle tanışmak için sahne arkasına gitmeme izin verildi. Jimin başörtümü çıkarttı ve bana terörist dedi. Ayrıca yüzüme birkaç kez yumruk attı. Diğer üyeler hiçbir şey yapmadılar. Sadece izlediler ve güldüler. Jimin henüz tıbbi faturalarımı ödemedi. Bu benim tacizi. İslamofobi hikayemizi aşağıdan paylaşabilirsiniz. Sözlerini kullanarak iğrenç bir algı yarattı. Öncelikle Jimin'in Müslüman kişi ve kadınlarına karşı olan söz ve davranışlarını gayet iyi biliyoruz ki Jimin'den bahsediyoruz. Bir böceği bile incitemeyecek yürekte birisini bu tür şeyleri yaptığını dile getirmek çok saçma. Eğer öyle bir şey olsaydı ki zaten olma şansı yok çünkü Jimin'i tanıyoruz dediği şekilde üyeler durup izlemezdi. Saçmalıkta level atlamış gerçekten. Zaten bu kişinin Asyalılara karşı ırkçı bir bakış açısı var ve Müslümanlar hakkında kadınlar başlarını kapatacak sonra yüzüne iki ton boya sürecek gibi kelimeler kullanmış. Bu tür iftiralara lütfen inanmayın, inananı da uyarın lütfen. Siz de düşüncelerinizi belirtin.